Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda bir ayı yaşarmış. Ayı dağda ormanda gezer, armudu balı sezer, et bulur, ot bulur, yutar hopur hopur. Bizim tonton ayıcık yemez abur cubur. Ayı ormanda geze dursun, bu ülkenin bir de padişahı varmış. Adamın biri padişaha karşı büyük bir suç işlemiş. Padişah adamı yanına çağırtarak seni bir şartla affederim. Hayvanlardan birine kitap okumayı öğreteceksin ve bunu bana göstereceksin. Yoksa seni affetmem demiş. Bu sözleri işiten adam kara kara düşünmeye başlamış. En sonunda ormana gidip bizim tonton ayıcığı yakalayarak evine getirmiş. Ayının karnı her acıktığında sayfaların arasına armut yerleştirdiği bir kitabı ayının önüne koymuş. Ayı da armutları yiyebilmek için sayfaları teker teker açmak zorunda kalmış. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Adam önde, ayı arkada, az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. En sonunda padişahın sarayına varmışlar. Padişah merakla bekleyen halkın huzurunda adama sormuş. Senden istediğim şartı yerine getirdin mi demiş. Adam da evet efendim demiş. Padişahın huzurundaki ayının önüne kitabı bırakmış. Ayı kitabın arasında armut olduğunu zannederek sayfaları teker teker açmaya başlamış. Armutları bulamadıkça sinirlenip homurdanan ayı sayfaları çevirmekten de vazgeçmiyormuş. Hayretten ağzı bir karış açık kalan padişah adama sormuş. Bu ayı ne yapıyor böyle demiş. Adam da efendim o kendisini kitap okumaya öyle bir verdi ki ne yaptığının farkında bile değil demiş. Padişah ayının bu haline gülmüş. Adama da acıyarak onu affetmiş. Cezadan kurtulan adam bizim tonton ayıcıya bir sepet armut verip onu ait olduğu ormana bırakmış. Masalın sonunda gökten üç elma düşmüş, biri padişahın, biri adamın, biri de bizim tonton ayının başına.